Sure elli yedi Hadid Suresi Medine'de nazil olmuştur. yirmi dokuz ayettir. Kelime sayısı beş yüz kırk dört, harf sayısı bin dört yüz yetmiş dört. Bismillahirrahmanirrahim. bir. Göklerdekiler ve yerdekiler Allah'ı tesbih ederler. Onun kudreti her şeye galiptir, azizdir ve hikmeti her şeyi kuşatır, hakimdir. iki. Göklerin ve yerin mülkü ve yönetimi O'nundur. O hem diriltir hem öldürür ve O her şeye kadirdir. üç. Evvel, başlangıcı olmayan ve ahir, sonu olmayan olan, ahir olan, zahir, varlığı her şeyde açıkça görülen ve batın, gözlerden gizli olan O'dur. O her şeyi bilendir, alimdir. dört. Gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arş üzerine hükümran olan O'dur. Yere gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni ve ona yükseleni hepsini bilir ve her nerede olsanız sizinle beraberdir. Hem Allah her ne yaparsanız görür. beş. Bütün göklerin ve yerin mülkü ve yönetimi O'nundur ve bütün işler O'na döndürülür. altı. Geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü gecenin içine sokar ve bütün sinelerin künhünü, gönüllerde saklı olanı hakkıyla bilir. yedi. Allah'a ve Resulüne iman edip de size tasarruf yetkisi verdiği şeylerden Allah yolunda harcayın. İman edip de Allah yolunda harcayanlarınız için büyük bir mükafat vardır. sekiz. Hem niye iman etmeyesiniz Allah'ı ki peygamber size Rabbinize iman edesiniz diye davet edip duruyor. Oysa o sizden gerçek mümin olacaksınız diye kesin söz almıştı. dokuz. Sizin karanlıklardan nura, aydınlığa çıkarsın diye kuluna apaçık ayetler indiren O'dur. Şüphesiz ki Allah size karşı çok şefkatlidir, çok merhametlidir. on. Hem Allah yolunda niye harcamayasınız ki? Göklerin ve yerin mülkü zaten Allah'ındır. Mekke'nin fethinden önce Allah yolunda harcayıp savaşanlarınız diğerleriyle bir olmazlar. Onlar sonradan Allah yolunda harcayıp çarpışanlardan derece itibariyle daha büyüktürler. Bununla beraber Allah hepsine de cenneti vaat buyurdu. Allah her ne yaparsanız hakkıyla haberdardır, habirdir. on bir. Malını Allah rızası için harcamak suretiyle Allah'a güzel bir ödünç, <clears throat> karz-ı hasen verecek kim var ki? <clears throat> Allah da onun karşılığını kat kat arttırsın ve ona pek değerli bir mükafat versin. on iki. O gün mümin erkekleri ve mümin kadınları önlerinde ve sağlarında nurları koşuyor görürsün. Onlara şöyle denilir: Müjde bugün size, cennetler size ki altlarından ırmaklar akıyor ve siz orada ebedi olarak kalacaksınız. İşte en büyük kurtuluş budur. on üç. O gün münafık erkek ve münafık kadınlar iman edenlere şöyle diyecekler: Bize bakın da sizin nurunuzdan ışık alalım. Onlara denilecek ki: Dönün arkanıza da bir nur arayın derken aralarına bir sur çekilir. Surun bir iman kapısı vardır. Surun içinde rahmet, bütün sevap ve nimet, dışında ise azap vardır. on dört. Münafıklar müminlere, Biz sizinle beraber değil miydik diye bağırışırlar. Müminler ise şöyle derler. Evet, fakat sizler kendinizi fitneye soktunuz. Münafıklık yaparak ateşe doğru gittiniz. <clears throat> Bizim felaketimizi gözettiniz, işkillendiniz ve kuruntularınız, boş temenni ve hülyalarınız Allah'ın ölüm emri gelinceye kadar sizi aldattı. O çok aldatan şeytan da sizi Allah hakkında bile aldattı. Adam sen de günahın zararı yoktur. Allah gafurdur ve rahimdir, affeder diye sizi keyiflerinizin ardından koşturdu, sizi isyana sürükledi. on beş. Artık bugün ne sizden ne de kafirlerden kendinizi kurtarmak için fidye kabul edilmez. Sığınacağınız yer ateştir, cehennemdir. Size yaraşan odur. Varılacak ne kötü bir yerdir orası. Ona gidiş de ne kötüdür. on altı. O iman edenlere hala zamanı gelmedi mi ki kalpleri Allah'ın zikrine, Kur'an-ı Kerim'e ve inen hak indirilen hükümler aşkına huşu ile coşsun. Bundan önce kendilerine kitap, Tevrat ve İncil verilmiş olan üzerlerinden uzun zaman geçip de kalpleri katılaşmış, çoğu fıska dalmış bulunanlar gibi olmasınlar. on yedi. İyi bilin ki Allah yeryüzünü ölümden sonra diriltir. Belki aklınızı kullanırsınız diye size ayetleri böyle açıkladık. on sekiz. Şüphesiz ki sadaka veren erkeklere ve kadınlara ve gönül hoşluğuyla mallarını Allah yolunda sarf edenlere bunların karşılığı kat kat verilir. Bir de onlara pek değerli bir mükafat vardır. on dokuz. Allah'a ve Resulüne iman edenler Rablerinin katında sıddıklar ve şehitler mertebesindedirler. Rableri katında hepsinin mükafatları ve nurları vardır. Hakiki müminler de onlara vaat edilen mükafat ve nura kavuşurlar. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar hep cehennemin yaranı, yaranıdırlar. Cehennemde ebedi olarak kalacak onlar, olanlardır. yirmi. Biliniz ki ahiret kazancı için sarf edilmeyen fani dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir süs, aranızda bir övünme, mal ve evlatta bir çokluk yarışından ibarettir. Bir yağmur misali gibi ki onun bitirdiği ot, ekin çiftçileri imrendirmiştir. Sonra heyecana gelir, bir de görürsün ki sararmıştır ve sonra da bir çer çöp, saman olmuştur. Ahirette ise şiddetli bir azap, bir de Allah'tan bir mağfiret ve rıza, rıdvan vardır. Fani dünya hayatı aldatıcı zevkten başka bir şey değildir. yirmi bir. Siz Rabbinizden bir mağfiret ve genişliği yerle göğün genişliği gibi bir cennete doğru yarışın ki o Allah'a ve Resulüne iman edenler için hazırlanmıştır. O cennet Allah'ın lütfudur. Onu dilediği kimseye verir. Allah çok büyük lütuf ve ihsan sahibidir. yirmi iki. Ne kuraklık, kıtlık, afet gibi yeryüzünde ne de nefslerinizde hastalık, ölüm, açlık, susuzluk, yara, bere gibi bir musibet başa gelmez ki biz onu yaratmazdan önce bir kitapta Allah'ın ezeli ilminde levh-i mahfuzda yazılmış olmasın.
Onları vücuda getirmemizden önce yazmışızdır. Şüphesiz ki bu Allah'a göre pek kolaydır. yirmi üç. O yazı, kader şunun içindir ki kaybettiğinize gam yemeyesiniz. Allah'ın takdiri böyleymiş diye teselli bulup gücünüzü koruyasınız ve Allah'ın size verdiği ile de şımarmayasınız. Çünkü Allah çok övünen kibirlilerin ve kendini beğenmişlerin hiçbirini sevmez. yirmi dört. Onlar hem sadaka vermekten, yardım etmekten, Allah yolunda harcamaktan mallarını kıskanır, cimrilik ederler, hem de halka cimriliği emrederler. Her kim de Allah yolunda harcamaktan yüz çevirirse elbette Allah ganidir. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır, hamittir, her türlü övgüye layık olandır. yirmi beş. Andolsun ki biz Resullerimizi apaçık mucizelerle gönderdik ve beraberlerinde kitabı cinsi, kitabı, kitap cinsini ve ölçüyü, hukuki, sosyal ve siyasi dengeyi tayin eden adalet ölçüsünü indirdik ki insanlar adaleti yerine getirsinler. Bir de demiri indirdik. Bolca yaratıp varlığını bildirdik, kullanılmasını öğrettik. Onda hem çetin bir sertlik hem de insanlar için birçok menfaatler vardır. Çünkü bununla Allah kendisine ve Resullerine gıyabında yardım edenleri belli edecektir. Belli edip mükafatlarını verecektir. Şüphe yok ki Allah en büyük kuvvet sahibidir, kavidir ve onun kudreti her şeye galiptir, azizdir. yirmi altı. Andolsun ki biz Nuh'u ve İbrahim'i peygamber olarak gönderdik. Zürriyetleri içinde de peygamberler yaptık ve onlara kitaplar vahyettik. Öyleyken zürriyetlerinden bazısı hidayeti kabul etmiş, çokları ise yoldan çıkmış fasıklardır. yirmi yedi. Sonra onların izleri üzerinde ard arda Resullerimizi yolladık. Bir de Meryem oğlu İsa'yı gönderdik ve ona İncil'i verdik. Ona uyanların kalplerinde bir şefkat ve merhamet yarattık. Bir de bidat olarak icat ettikleri ruh-, ruhbaniyeti üzerlerine yazmıştık. Onunla onları mükellef tutmamıştık. Ancak Allah'ın rızasını aramak için onu lüzumlu gördüler. Sonra da ona hakkıyla riayet etmediler. Biz de içlerinden iman edenlere mükafatlarını verdik. Fakat çokları yoldan çıkmış fasıklardır. yirmi sekiz. Ey iman edenler! Allah'tan korkun, fasıkların durumuna düşmekten sakının ve son gönderdiği Resulüne Muhammed Mustafa'ya iman edin ki sizlere rahmetinden biri önceki peygamberlere imanın mükafatı, diğeri de Hazreti Muhammed'e imanın mükafatı olmak üzere iki pay versin ve size ışığında yürüyeceğiniz bir nur bahşeylesin ki onunla yürüyesiniz. Hem de size mağfiret buyursun. Allah çok bağışlayıcıdır, gafurdur, çok merhamet edicidir, rahimdir. yirmi dokuz. Kitap ehli bilsin ki son peygambere de iman etmedikçe Allah'ın lütuf ve ihsanına hiçbir şekilde erişemezler. Elbette lütuf ve ihsan Allah'ın elindedir. Onu dilediğine nasip eder. Dilediği kulunu peygamber yapar. Allah pek büyük lütuf ve ihsan sahibidir. Amin.